Herkese merhaba, ben Melisa. Bugün sizinle en sevdiğim kitaplardan bahsedeceğiz. Yaklaşık 20 tane kitabım var en sevdiğim olarak nitelendirdiğim. Onlardan bahsedeceğim. Daha önce çektiğim bazı videolar var en sevdiğim kitaplar adı altında. Birisi en sevdiğim klasikler, yani bu videoda klasik eserler olmayacak. Diğeri en sevdiğim seriler, yani bu videoda en sevdiğim seriler de olmayacak. Burada bahsedeceğim her kitap tek kitap. Bir de iki tane video paylaştım psikoloji kitabı önerileri diye. En sevdiğim psikoloji kitapları da o videolarda yer alıyor. Yani toplam 4 video var. 4'ünde de farklı türlerden en sevdiğim kitaplardan bahsettim. Buradakiler onların dışında kalan. İşte kurgu da var, kurgu dışı da var. Ama dediğim gibi klasiklerin, serilerin ve psikoloji kitaplarının dışında kalan kitaplardan bahsedeceğim burada size. 20 tane kitap olduğu için hemen başlayacağım. İlk olarak biraz daha çok bilinenlerden başlamak istiyorum. Hemen fantastikle bir giriş yapalım. Tolkien'den Hobbit kitabı. En sevdiğim serilerde Yüzüklerin Efendisi serisinden bahsetmiştim. Gerçekten ne kadar çok sevdiğimden bahsetmiştim o seriyi. Buraya da Hobbit'i almazsam olmaz diye. Bu kitap tam olarak sonbahar kış mevsiminde böyle oturup bir iki günde okuyup bitirmelik bir kitap. Çok güzel bir kitap, yani çok güzel bir hikayesi var. Zaten bence benim övmeme gerek yok yani. Hobbit'i artık herkes biliyordur. Kitabını okumamışsanız da mutlaka filmlerini izlemişsinizdir. Gerçi filmlerinde değişen çok fazla şey var ama bu yüzden mutlaka kitabını okumanızı tavsiye ediyorum. Tek kitap olduğu için, seri olmadığı için de tek seferde okuyup bitirebileceğiniz bir kitap. İlk olarak bu kitaptan bahsetmezsem olmazdı. Yakın zamanda da bu yıl bitmeden de bu kitabı tekrar bir okumak istiyorum. Ben okuyalı epey oldu çünkü en azından hikayeyi tekrar bir hatırlamış olurum diye düşünüyorum. Hobbit'in ardından bir tane romantik komedi göstermek istiyorum size. Emily Henry'den Kitap Kurtları. Ben romantik kitap okuyucusu değilim açık konuşmak gerekirse. Daha romantik kitap okumaya da çok yani bir iki yıl önce falan başlamıştım. Okuduğum bu türde okuduğum çok fazla kitap da yok. Ama okuduğum kitaplar arasında böyle sevdiğim kesinlikle Kitap Kurtları oldu. Gerçekten çok tatlı bir kitap. Başrol erkek karakterimiz de kız karakterimiz de kitaplarla çok haşır neşir olan karakterler. Editör karakterler ikisi de. Biri yayıncı, diğeri editördü yanlış hatırlamıyorsam. Onların arasında gelişen hem aşkı okuyoruz. Aynı zamanda kadın karakterimizin kendisiyle ilgili barışamadığı şeyleri görüyoruz. Bazı psikolojik tahlilleri de yapılıyor. Bu yüzden aslında bu kitap benim için okuduğum diğer romantik kitaplardan biraz daha önde tuttu bu kitabı. Çünkü özellikle kadın karakterimizin, baş karakterimiz kadın karakterimiz olduğu için onun bazı psikolojik tahlillerini de biz okuyoruz. Onun yaptığı şeyleri neden yaptığını, biraz zor bir dönemden geçiyor hayatında. Kariyeri çok iyi olan bir kadın olmasına rağmen bu kitap mecrasında, kitap yayın sektöründe çok iyi bir yerde olmasına rağmen bazı sıkıntılar yaşıyor. Biz bu kitapta onun sıkıntılarını da okuyoruz. Yani ben bu kitabı hiç sıkılmadan okudum. Çok eğlenerek okudum. Bazı yerlerinde gözyaşı döktüğüm oldu. Ama genel olarak çok güzel. Yetişkin içerik yoktu diye hatırlıyorum. Böyle bir iki belki yakınlaşma sahnesi olmuş olabilir ama çok da net hatırlayamıyorum. Eğer okumak istiyorsanız bu kısmına bir bakabilirsiniz. Çok sevdiğim bir kitaptı dediğim gibi. Yani romantik olarak benim okuduğum en iyi kitaptı. Ama dediğim gibi ben bu türe çok hakim değilim. Bu yüzden çok daha iyi kitaplar vardır mutlaka bu türde. Ardından sizi biraz Kore Edebiyatı'na götüreceğim. Won Pyung Son'dan Badem kitabı. Bu kitap yurt dışında da çok meşhur olan bir kitap. Benim de gerçekten okurken çok hüzünlendiğim ve duygular hakkında, hisler hakkında çok fazla şeyi gözden geçirdiğim bir kitap oldu. Yani altın çizdiğim yerleri de görebiliyorsunuz. Bu da bir roman ve beni çok etkileyen bir roman oldu. Bu kitapta bizim Yunjae isimli küçük bir çocuk karakterimiz var ve kendisi aleksitimi hastası. Bu hastalık da duyguları anlayabilmekte zorlanan insanlara takılan bir hastalık. Yani onun gözünün önünde böyle sevdikleri zarar görüyor ama o hiçbir şey hissetmiyor. Hiçbir olumlu olumsuz hiçbir duyguyu hissetmeyen bir karakter ve biz o karakterin bir noktada tek başına kalmasını okuyoruz. Hayatını tek başına idame ettirmeye çalışmasını okuyoruz ama çok küçük bir çocuk, yani 8-10 yaşlarında biriydi yanlış hatırlamıyorsam. Duyguları hissedemeyen bir çocuğun neye üzülüp neye sevineceğini bilemeden bir hayat yaşaması, tek başına kalması, bir noktada tek başına bir şeylerin üstesinden gelmeye çalışmasını anlatan bir kitap. Gerçekten çok güzeldi, çok beğendiğim bir kitap oldu. Dediğim gibi çok hüzünlendiğim bir kitap da oldu aynı zamanda ve duyguları da böyle farklı perspektiflerden bakabiliyorsunuz bence duygulara da. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bayıldığım kitaplardan biri. Ardından bu yılımın favorilerinden biri. Bunu daha önce shorts videosunda göstermiştim. Andrew Jolly'den Seni İçime Gömdüm. Yani yine altın çizdiğim yerlere bir bakmanızı rica ediyorum. Çok ince bir kitap ama harika bir kitap. Bu kitapta karısını çok seven Cabrero isimli bir adam var. Kendisi Kızılderili bir kadınla evleniyor ve toplumdan dışlanıyor bu yüzden. Karısıyla birlikte dağın başında kendilerine bir yaşama alanı kuruyorlar. Ama kitabın başında okuduğumuz üzere kadın vefat ediyor ve adam da kadını dağa gömemeyeceği için şehre inip karısını şehre gömmek istiyor. Ama Kızılderililere gösterilen büyük bir ırkçılık olduğu için de adam birçok farklı hem yolculuk ederken hem yolculuğunun sonunda şehre indiğinde şehirdeki insanlardan, papazlardan vesaire çok fazla tepki görüyor. Biz bu konuyu okuyoruz bu kitapta. Gerçekten çok etkileyici bir kitaptı. İnsanların kendinden olmayanı, kendinden gözükmeyeni nasıl dışladığını, nasıl ötekileştirdiğini, ölüsünü bile kabul etmeyecek seviyede insanları dışladığını okuyoruz biz burada. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Benim çok etkilendiğim bir kitaptı. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Konusu ilginizi çektiyse mutlaka mutlaka bir bakın. Ardından benim en sevdiğim yazarlardan biri olan ve Türkçe'ye çevrilmiş bütün kitaplarını okuduğum John Lee Fournier'den Kuzeyli Annemi önermek istiyorum. Ben John Lee Fournier'in neredeyse bütün kitaplarını çok seviyorum. Ama en sevdiğim kitabı Kuzeyli Annem. Bu yüzden bu videoda Kuzeyli Annem'i göstermek istedim. Bu arada John Lee Fournier'e yaptığım özel bir video var. Bütün kitaplarından bahsettiğim kartlara koyacağım. Oradan da gidip izleyebilirsiniz. Ama burada özel olarak bu kitabı göstermek istedim. John Lee Fournier kendi hayatından bir şeyler yazan biri ve bu kitapta da adından da anlaşılacağı üzere kendi annesinden bahsediyor. Ama bunları böyle anlatı şeklinde çok kısa kısa cümleler ve kısa kısa paragraflarla yapıyor. Yine de çok etkileyici bir kitaptı. Yani bir kadın hikayesi olduğu için muhtemelen her ne kadar Fransız bir kadının hikayesi olsa da bizim topraklarımızdan biri olmasa da Kadınların birçok konuda maalesef dünyada yaşadıkları şeyler çok ortak. Yaşadıkları acılar çok ortak. Yaşadıkları kader, özellikle de geçmişteki kadınların yaşadıkları kader çok ortak olduğu için kitap beni çok etkiledi. Bu yüzden mutlaka mutlaka size bu kitabı tavsiye etmek istedim. Özellikle dediğim gibi kadın hikayeleri okumayı seviyorsanız bence bu kitabı çok seversiniz. Kadın hikayeleri demişken de bunu da göstermek istiyorum. Bu yıl okuduğum yine ve favorilerime giren Murathan Mungan'dan Kadından Kentler. Bu kitapta yazar 16 tane farklı öyküde kadın hikayesi anlatmış. Her birinin başrolü kadın ve bu hikayede anlatılan öyküler bizim topraklarımızdan kadın öyküleri olduğu için, kadın hikayeleri olduğu için de benim için ekstra vurucuydu ve ekstra etkileyiciydi. Her bir öyküsünden çok etkilendim ve sonunda böyle hepsinin bağlandığı yer gibi bir yer var. O öykü de çok güzeldi. Bu yüzden mutlaka mutlaka bu kitabı herkese öneriyorum. Özellikle kadınsanız mutlaka bence bu kitaba bir bakın, bir okuyun. Ve yine az önceki kitapta söylediğim gibi kadınların hikayeleri hep çok benzer. Bizim bugün yaşadığımız sorunlar yıllar önce de yaşanıyordu. 10 yıllar önce de yaşanıyordu. 100 yıllar önce de kadınlar bu sorunları yaşıyorlardı. Ben genelde böyle kadınlar dediğim zaman bir kesim erkek ve bir kesim kadın çok fazla tetikleniyor. Benim söylediğim bu kadın hikayelerinden, kadın öykülerinden, kadınların sürekli geçmişte de şu anda da aynı olayları, aynı kaderi yaşadığından anlamıyorum. Yani hiç mi kendi annenize, kendi ablanıza, kendi kız kardeşlerinize ya da kendi anneannelerinize, babaannelerinize hiç mi bakmıyorsunuz? Hiç mi o kadınların geçmişte ne zorluklar yaşadığını, kadın olarak var olmak için ne zorluklar yaşadığını hiç mi görmüyorsunuz? Gerçekten bilmiyorum. Ve bu kafada olan erkeklere de ama özellikle kadınlara daha çok üzülüyorum. Kendi yaşadığı dünyadan bir haber, kadın olarak da kendi yaşadığı hayattan, ona yaşatılan hayattan bir haber. Ya da bilmiyorum, belki de çok güzel evlerde hiç böyle hikayeleri olmayan kadınlarla birlikte yaşıyorlar. Umuyorum ki öyle ailelerde yaşıyorsunuzdur. Bu yüzden Türkiye'deki kadınların ve dünyadaki kadınların yaşadığı bu zor kaderden ve bir türlü bitmek bilmeyen bu kaderden bu yüzden bu kadar bir habersinizdir. Ama benim çevremde de hem komşularımda hem de kendi ailemdeki kadınlarda çok fazla gözlemlediğim şeyleri bu kitap 20 yıl önce yazılmış olmasına rağmen bu kitaptaki öykülerde de birebir okumak beni çok etkiledi. Gerçekten çok üzüldüğüm kısımlar oldu, çok hüzünlendiğim kısımlar oldu ve hani hala değişmemiş deyip çok sinirlendiğim yerler de oldu açıkçası. Bu konuda biraz fazla konuştum. Bir sonraki kitabıma geçeceğim. Yine bizim topraklarımızdan bir Türk klasiği Amak-ı Hayal Filibeli Ahmet Hilmi'den. Yine altın çizdiğim yerleri göstermek istiyorum. Yani gerçekten çok güzel bir kitaptı. Bu kitapta manevi yolculuğu içeren bir kitap aslında. Gerçekten ama gerçekten çok güzel bir kitap. Yani hala bu kitabı okumadıysanız lütfen alıp okuyun. Ben Kaknüs Yayın Evi'nden okudum. Ama siz başka bir evinden okuyabilirsiniz. Sadece ben bu kitabı ilk okuduğumda şöyle bir yanlış yapmıştım. Eski Türkçesiyle olan versiyonunu alıp onu okudum ama hiçbir şey anlamadım ondan çünkü çok fazla Benim bilmediğim çok fazla Türkçe kelime vardı maalesef. Bu yüzden bu baskısını aldım. Bu baskısından çok daha iyi anladım. Çünkü bu baskısında şöyle göstereyim. Altında kelimelerin günümüz Türkçesi hali de yazıyor. Bu yüzden bu baskıyı tavsiye ederim size. Ama mutlaka günümüz Türkçesiyle yazılmış versiyonları da vardır. Onlara da bakabilirsiniz. Hangisi olursa olsun mutlaka bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi benim ilk okuduğum zaman üniversite zamanında okumuştum ben. O zaman da çok sevdiğim bir kitap olmuştu. Yani yakın zamanda tekrar bir okumak istiyorum açıkçası. Çünkü biraz hem o hikayeyi özledim hem de yani böyle hayalin derinliklerine yolculuk dediği için biraz oralarda da gezmek istiyorum açıkçası. Yakın zamanda okuyabilirim belki, bilmiyorum ama siz hala okumadıysanız mutlaka okuyun. Bir Türk klasiği olduğu için de mutlaka size tavsiye ediyorum. Mutlaka bu kitabı okuyun. Bence çok seveceğiniz bir kitap olacak. Ardından İranlı bir yazarın çok meşhur olan o kitabını göstermek istiyorum. Sadık Hidayet'in Kör Baykuş kitabı. Ben Sadık Hidayet'ten birkaç tane kitap okudum ama içlerinden beni en çok etkileyen bu kitabıydı. Bu yüzden eğer hala bu kitabı okumadıysanız mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Ama herkese göre bir kitap olmadığını da söylemek istiyorum. Çok fazla diyalog olan bir kitap değil. Daha çok durum öyküsü bence bu. İnsanın karanlık ve daha karanlık ve kasvetli bir durum içerisinde kalmasını anlatıyor. Ama dediğim gibi bunu böyle diyaloglarla vesaire anlatmıyor. Daha uzun betimlemeli cümlelerle anlatıyor. Yine de benim okurken çok zevk aldığım bir kitaptı ve kesinlikle herkese önermek istediğim bir kitap. Ama dediğim gibi eğer bu tarz biraz daha betimlemesi yok ya da durum öyküsü okumak sizi çok fazla cezbetmiyorsa bu kitabı sevmeyebilirsiniz. Ama ben Sadık Hidayet'in kalemini çok seviyorum. O yarattığı atmosferleri çok seviyorum. Yani diğer mesela öykü kitaplarını da bunun kadar çok sevmedim. Ama onlarda da öyküyü sevmesem bile o öyküdeki yarattığı atmosferi çok seviyorum. O böyle karanlık, daha kasvetli bir atmosfer yaratıyor öykülerinde de, bütün kitaplarında da bence öyle. En azından benim okuduğum kadarıyla. Hepsinde o karanlık atmosferi çok seviyorum. Yani o karanlık atmosfere, o kasvetli atmosfere girmek için daha çok okumak istiyorum açıkçası. Bu yüzden de bu Kör Baykuş kitabını mutlaka öneriyorum. Konusundan bahsetmeyeceğim. Zaten çok ince bir kitap. Her yerde görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Hala okumadıysanız bir bakın. Mutlaka tavsiye ediyorum okumanızı. Ardından Jonathan Livingston. Bu kitap da yine aslında çok meşhur, çok bilinen bir kitap. Ama ben yine de bu kitabı tavsiye etmek istedim. Bu videoda bu kitaptan da bahsetmek istedim. Çünkü beni okurken çok etkileyen bir kitaptı. Başrol olarak biz bu kitapta bir martıyı takip ediyoruz ve bu martı kendi sınırlarının ötesine geçmek istiyor. Ama herkes ona diyor ki sen yapamazsın, sen bir martısın, senin kanatların o kadar da kuvvetli değil, o kadar yükseğe uçamazsın, o kadar hızlı uçamazsın diyorlar. Martı Jonathan da diyor ki hayır ben yapabilirim deyip insanları biraz göz ardı ediyor. Her ne kadar insanlar onu sürekli aşağı çekmeye çalışsa da o kendi yolunu bulmak istiyor. Kendi sınırlarını zorlamak istiyor. Eğer siz de böyle bir hikaye okumak istiyorsanız belki biraz motivasyonel bir hikaye olur sizin için. Kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Yine altını çizdiğim yerler var. Çok sevdiğim cümleler oldu. Yazarın bence dili de çok güzel. Ben yazardan başka bir kitap okumadım ama bu kitabı gerçekten çok sevdim. Bu yüzden okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yine harika bir Türk yazardan bahsetmek istiyorum size. Ali Teoman'dan Bir Garip Cindi Zümrüt Anka. Öncelikle bu kitabı herkese tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü yazarın üslubu biraz daha Kaba ve biraz argo kullanıyor. Bu yüzden bu tarz bir kitap okumayı sevmiyorsanız bu kitabı da sevmeyebilirsiniz. Açıkçası kitabın konusunu nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Çok böyle aklımda kalan da bir tarafı yok. Benim bu kitapta Ali Teoman'da en sevdiğim şey yazarın üslubu oldu. Yani yazarın dili o kadar güzeldi ki. Bu yüzden gittim <laughs> yazarın bir üçlemesini aldım. O üçlemesini okumak istiyorum. Yani yazarın diline ben vuruldum. Bu yüzden de bu kitabı çok sevdim. Yani okurken okuduğum şeye inanamadım. İnanılmaz beni büyüledi yazarın dili. Bu yüzden eğer böyle bir kitap okumak isterseniz, yani yazarın dilini merak ederseniz ya da konusuna bir bakın, konusunu merak ederseniz kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Ama dediğim gibi rahatsız edecek bazı kelimeler olabilir sizi ya da olayı çok anlamayabilirsiniz. Yani bu hikaye şimdi nereye gitti böyle falan diyebilirsiniz. Yine de benim en sevdiğim kitaplarda göstermezsem kesinlikle olmayacak bir kitaptı. Çok beğendim. Ali Teoman okumaya da kesinlikle devam edeceğim dediğim gibi zaten bir tane serisi var bende. Ona başlamayı düşünüyorum bu yıl bitmeden. Okumak istiyorum onu. Bu yüzden bu kitabı da size önermek istedim. Ardından yine bu yıl okuyup çok beğendiğim bir Türk yazar. Adaşım olur aynı zamanda. Melisa Kesmez'den Küçük Yuvarlak Taşlar. Çok ince bir kitap. İçerisinde 3 tane öykü barındıran bir kitap ve gerçekten çok güzel öyküler bunlar. 3 öykü birbirine bağlı aslında. İlk öyküde biz bir olayı okuyoruz. Bir karakterin üzerine odaklanarak bir olayı okuyoruz. Diğer iki öyküde de o karakterin hayatındaki iki farklı insanın öykülerini okuyoruz. Çok güzeldi. Yine hem kayıplardan bahseden bir kitap hem yine kadın olmakla ilgili bir kitap. Çok güzeldi. Çok güzel öykülerdi. Ben çok öykü insanı olmamama rağmen yani bu bizim Türk yazarlarımızın yazdığı öykü kitaplarına inanılmaz bayılıyorum. Galiba benim biraz daha Türk yazarlardan öyküler okumam gerekiyor. Daha çok öyküyü sevmek için. Bu yüzden bu kitabı da tavsiye ederim. Melisa Kesmez zaten çok bilinen, çok tanınan ve çok sevilen bir yazar. Diğer kitaplarını da mutlaka okumak istiyorum. Ama bu kitabını okumuşken de size önermesem olmaz. En sevdiğim kitaplardan biri gerçekten. Çok güzeldi, çok etkileyiciydi. Yani bu kadar kısa bir kitapta nasıl bu kadar çok duyguyu bir insana verebilir bir yazar? Bilmiyorum. Bu kitaba kadar bilmiyordum. Bu kitapta öğrenmiş oldum. Gerçekten çok güzeldi. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ardından bir şiir kitabına geçeceğim. Ben çok şiir okuyan bir insan değilim. Kitabı en yakın arkadaşım hediye etmişti bana. Yaşıyoruz Sessizce Şükrü Erbaş'tan ve çok sevdim. Şükrü Erbaş'ın eşi vefat ediyor ve biraz onun yasını tuttuğu bir şiir kitabı aslında. Çok sevdiğim bir şiir kitabı oldu. Ve beni çok etkileyen şiirleri oldu. Hatta bu yüzden Şükrü Erbaş'ın bütün şiirlerin toplandığı 3 tane kitap da okudum. Ama bu videoda en sevdiğim kitap olarak bunu göstermek istiyorum. Biraz daha sevgi ve yas üzerine yazılmış çok güzel şiir kitaplarından biri bence. Ve benim de en sevdiğim şiir kitabı en azından şu anlık. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Okumadıysanız bu konu üzerine, bu temalar üzerine bir şiir kitabı okumak isterseniz mutlaka tavsiye ederim bu kitabı da. Ardından benim en sevdiğim yazarlardan biri olan Alper Canıgüz'den Tatlı Rüyalar kitabını tavsiye etmek istiyorum. Alper Canıgüz'ün bu zamana kadar yayınlanmış bütün kitaplarını okudum. Hatta yazdığı bütün kitaplarla ilgili yaptığım bir video var. Her bir kitabın konusundan uzun uzun bahsettiğim bir video var. Ama bu videoya bu kitabını almak istedim. Tatlı Rüyalar çok güzel bir kitaptı. Yani beni Çok böyle içine çeken ve beni farklı yerlerde gezdiren bir kitapta aynı zamanda. Kurgusu da böyle biraz girift bir kurgu, biraz iç içe geçmiş bir kurgu gibi. Bu yüzden de okurken böyle hangisi doğru, hangisi yanlış, hangisi bizim dünyamız, ne oluyor şu an dediğiniz bir kitap. Çok beğendiğim bir kitap oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani eğer Alper Canıgüz okumadıysanız hiç daha önce mutlaka okuyun. Yazarın dili biraz daha kara mizahla harmanlanmış bir dil. Eğer bu tarzda okumayı seviyorsanız da mutlaka tavsiye ederim. Ama bu tarzda okumayı sevmiyorsanız da bence bu kitaba bir bakın. Zaten ince bir kitap, çabuk okursunuz. Çok akıcı yazarın dili ve çok eğlenceli bir kitap aynı zamanda. Mutlaka tavsiye ediyorum. Geçen yıl okuduğum en iyi kitaplardan biriydi. Favori kitaplarımdan biriydi. Bu yüzden bu kitaptan da bahsetmesem kesinlikle olmazdı. Videonun bundan sonrasında bahsedeceğim kitaplar tarihi ve dini kitaplar olacak. En sevdiğim kitapları düşünürken böyle kitaplığımın karşısına geçtiğimde gözüm hep Necip Fazıl'ın Çöle İnen Nur kitabına geliyor. Peygamber Efendimizin hayatını anlattığı bir kitap ve gerçekten çok tatlı, çok lezzetli bir dili var bence Necip Fazıl'ın özellikle bu kitapta. Ben Necip Fazıl'dan bir 5-6 kitap daha okudum. Ama bu kitaptaki dili çok daha farklı, çok daha insanı içine çeken ve insanı etkileyen bir dili olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden eğer siyer okumak istiyorsanız, Peygamber Efendimizin hayatını okumak istiyorsanız mutlaka mutlaka Necip Fazıl'ın Çöle İnen Nur kitabını okumanızı tavsiye ederim. Bunu tavsiye ederken iki kitap daha göstereceğim size. Biri Martin Lings'ten Hazreti Muhammed'in Hayatı. Bu kitap biraz daha kronolojik olarak gerçekten bir biyografik eser. Eğer öyle okumak istiyorsanız bu kitabı okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü Necip Fazıl'ın dili biraz daha edebi bir dilde, edebi bir dille anlatıyor. Belki de beni içine çeken şey de bu Fazıl'ın bu edebi dili olabilir Peygamber Efendimizin hayatını anlatırken. Son olarak da İskender Pala'dan Hazreti Muhammed için Bülbül'ün 40 Şarkısı kitabını önermek istiyorum. Bu da yine edebi bir dille harmanlanmış bir kitap. Zaten burasında roman tadında siyer diye de yazıyor. Yani bu ikisi daha böyle roman tadında, daha edebi dille yazılmış kitaplar. Benim çok sevdiğim, çok etkilendiğim kitaplar oldu ikisi de. Bu kitapta dediğim gibi daha böyle biyografik olarak, daha böyle kronolojik olarak anlatıyor ve biyografik olarak anlatıyor. Biraz daha resmi bir dili var diyeyim diğer iki kitaba göre. Ama bunu da kesinlikle tavsiye ederim. Bunu da çok sevmiştim. Bu video biraz böyle karışık bir favoriler videosu gibi oldu. Yani umarım siz de sevmişsinizdir. Sizin de en sevdiğiniz kitaplar hangileri yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer bu kitaplar arasında sizin de okuduğunuz ve sevdiğiniz kitaplar varsa mutlaka yorumlara yazın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu yıl bitmeden son 2,5 ayımız var. 10.000 abone olmak istiyorum. Ve kanala abone olmayıp da izleyen çok büyük bir kitle var. Sizi görüyorum istatistiklerde. Eğer videolarımı beğenerek izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve kitap okuyun.